Siz deyin bakalım, ne işitmek istersiniz? Sor bakalım Ömer'im.
Şeyhim, bizden evvel bu dünyadan peygamberler de geçti. Merak eder dururum. Onlar nasıl yaşamıştır?
Peygamberler dünyaya malik oldular ama kabul etmediler Ömer'im. Gönül vermediler, nimetlerinden faydalanmadılar. Allahu Teala her ne verdiyse onlar da hak yoluna verdiler. Kendileri arpa ekmeği yediler, aba giyindiler. Hangi peygamberin hayatına bakar isen görürsün. Misal Halil İbrahim peygamber aleyhisselam bir kere Allah senden razı olsun diyene bir deve verirmiş. Kabe'yi yapıp konuklarına çeşit çeşit yemekler yedirir, kendi arpa ekmeği yermiş. Süleyman peygamber aleyhisselam kaftan kafa hükmederdi. Bütün cihanın padişahıydı. İnsanlar, cinniler, vahşi hayvanlar ve kuşlar onun eli altında olmasına rağmen kendi zembil örer, geçimini onunla kazanır, aba giyermiş. Gerçi bu peygamberlere dünya verildi ama dirliklerinde böyleydiler. Bizim de yapmamız gereken onlara örnek almak. Bu murdar dünyanın muhabbetini gönlümüzden gidermek. Bu dünyanın endişesini gideremezsen kendisini terk et. Bırak elinden gitsin. Bunun çaresi budur. Elde bulunanın endişesi gönüle girer. Zira her ne dünya arzusu varsa şeytan ona musallat olur. Her zaman ister ki kişiye dünyayı sevdirsin. Bilir ki dünyayı sevdiği için dünyadan ahirete perişan gidecektir. Bir gün Hasan Basri Hazret'in müritleri şikayette bulunur. Derler ki, ya şeyh, şeytandan gayet incindik. Hep bizi yaramaz işlere kışkırtır. Elinize geçen dünyayı sıkı tutun, size lazım olacak der ve bizi hayırdan men eder. Hazreti Şeyh gülümser. İmdi buradaydı, o da sizden şikayet eder der.
Şu Adem oğluna nasihat et de benim haklarıma tamah etmesinler, kendi haklarına razı olalar der. Ne zaman ki Hak Teala beni huzurundan kovdu, dünya ve cehennemi bana mülk eyledi, cenneti ve kanaati onlara verdi. Şimdi bunlar kendi haklarını bıraktılar da benim mülküme tamah ederler. Ben de onların imanlarını almayınca dünyayı kendilerine vermiyorum. Müritler başlarını eğerek huzurundan çıktılar. Şimdi siz de şeytanın mekrinden emin olmak isterseniz Varın dünyayı terk edin ve endişesini gönlünüzden çıkarıp atın.